Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız evrende, yıldızlara meraklı küçük bir çocuk yaşarmış. Adı Mete'ymiş. Her gece, penceresinden gökyüzüne bakar, parlayan yıldızların arasında kayıp giden göktaşlarını izler ve acaba onların peşine takılıp yolculuğa çıksa nasıl olurdu diye hayaller kurarmış. Bir gece, gökyüzünde olağanüstü bir şey olmuş. Mete, parlak bir meteorun hızla süzüldüğünü ve ardından gökyüzünde renkli bir ışık izi bıraktığını görmüş. Ancak bu meteor diğerlerinden farklıymış. Adeta bir çağrı yapıyor. Onu takip etmesini istiyormuş. Mete hemen odasındaki teleskopunu doğrultarak bu ilginç meteorun hareketlerini incelemiş. Meteor, sanki bilinçli bir şekilde ilerliyor. Belirli bir rotada kayboluyormuş. Daha fazla dayanamayan Mete, Işık adını verdiği küçük ama güçlü uzay gemisine atlamış ve macerasına başlamış. Mete, meteorun izini sürerken kendisini devasa bir gaz bulutunun içinde bulmuş. İçeride dönen fırtınalar o kadar güçlüymüş ki, navigasyon sistemleri bile düzgün çalışmamaya başlamış. Işık gemisi, yıldız tozlarından oluşan girdapların arasında süzülürken, aniden gök gürültüsüne benzeyen bir ses yankılanmış. Mete hemen kontrol panellerini tarayarak bulunduğu bölgeyi analiz etmiş. Burası, evrenin en çalkantılı gezegenlerinden biri olan fırtına gezegeniymiş. Bu gezegenin atmosferi sürekli değişiyor. Güçlü rüzgarlar devasa enerji dalgaları oluşturuyormuş. Eğer dikkatli olmazsa, burada mahsur kalabilirmiş. Tam bu sırada, meteorun enerjisini yansıtan zayıf bir ışık huzmesi, gezegenin yüzeyine doğru iniyormuş. Mete, fırtınaya meydan okuyarak gemisini dikkatlice gezegene indirmiş. Gezegene ayak bastığında, yüzeyin üzerinde devasa yarıklar ve çatlaklar olduğunu fark etmiş. Yıldırım gibi çakan ışıklar, toprağın içinden çıkan mavi ve yeşil enerji dalgalarıyla birleşerek korkutucu bir görüntü oluşturuyormuş. Ancak Mete cesurdu. İlerlemeye devam ettiğinde, dev kayaların arkasında saklanan fırtına halkı ile karşılaşmış. Bu halk, gezegenin doğal enerjisini kontrol eden kadim varlıklarmış. Onlar, Mete'ye meteorun aslında kayıp bir yıldız parçası olduğunu ve bu gezegene düştüğünü anlatmışlar. Ancak, yıldız parçası yanlış bir noktaya düştüğü için gezegenin enerjisi bozulmuş ve fırtınalar sonsuza dek devam etmeye başlamış. Eğer Mete, yıldız parçasını doğru yere götürebilirse, gezegenin dengesi yeniden sağlanabilirmiş. Mete, fırtına halkının yardımıyla yıldız parçasının düştüğü mağaraya ulaşmış. Ancak buraya ulaşmak hiç de kolay olmamış. Önünde aşması gereken üç büyük engel varmış. Sürekli hareket eden kaya blokları eğer zamanlamasını iyi yapmazsa, taşların arasına sıkışabilirmiş. Manyetik girdaplar yanlışlıkla içine düşerse, rotasını kaybedebilirmiş. Son fırtına geçidi. Hızlı ve dikkatli hareket etmesi gereken, enerjilerin çarpıştığı tehlikeli bir geçit. Mete, zekasını ve becerilerini kullanarak her engeli başarıyla geçmiş. Nihayet mağaranın en derin noktasına ulaştığında, altın sarısı bir ışık saçan yıldız parçasını görmüş. Parçaya yaklaştığında, yıldızın ona fısıldadığını hissetmiş. Beni ait olduğum yere götür. O zaman buradaki kaos sona erecek. Mete, yıldız parçasını dikkatlice alarak fırtına halkının gösterdiği yere taşımış. Ve o an, gökyüzü birden durulmuş, fırtınalar sakinleşmiş ve yıldırım çakan enerjiler tatlı bir melodi gibi hafifçe kaybolmuş. Gezegenin rüzgarları artık serin ve huzurlu esiyormuş. Fırtına halkı, Mete'ye minnettarlıkla bakarak ona galaksiler arasında cesaretiyle tanınan bir kahraman olduğunu söylemiş. Mete, görevini tamamlamanın verdiği mutlulukla uzay gemisine binmiş ve eve dönüş yolculuğuna başlamış. Gökyüzünde, artık daha parlak bir şekilde ışıldayan yıldız parçasına bakarak derin bir nefes almış. Günlüğüne şu notu düşmüş. Her engel, yeni bir keşif demektir. Cesaret ve dostlukla her sorunu çözebiliriz. Evrenin gizemlerini keşfetmeye devam edeceğim. Ve böylece, Mete'nin maceraları yeni başlangıçlara yol açmış.